Bizim benchmark olarak aldığımız sene aslında 2019. 2019 yılı Türkiye'deki tepe noktası 45 milyon turist, 35 milyon milyar dolar civarında bir gelirimiz vardı malum. 2020'de bu rakamlar üçte bire düştü. Hem gelirde hem turist sayısında. Yani 15 milyona düştük. Gelirde de 12 milyar dolar. Oradan bir tık yukarıya çıktı 2021 yılı. 27-28 milyon turisti bulduk. Bu aslında büyük bir başarı Türkiye turizmi için. 20 milyar dolara yaklaşan da bir gelirimiz var. Bu sene 2019 kadar olmaz, fakat yaklaşır diye düşünüyoruz. Yani 45 milyon olmasa dahi 40 milyon turist hedefimiz var. Gelir olarak da 30 milyar dolar civarında bir döviz girdisi yakalar diye düşünüyoruz Türkiye genel turizmi. Bizim açımızdan da 2019 yılında 3 milyona yaklaşmıştı Pamukkale ören yeri girişleri. Bu sene 1 milyon 200 bin kapattık. Tahmin ediyorum 2,5 milyon civarında olur. Özellikle ilk 6 ay olmasa bile ikinci 6 aydan sonrası Haziran, Aralık döneminde daha iyi olur diye düşünüyoruz.